Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, işten geldik. Tavukları saldık. Tavuklarımız da burada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bunları biraz, evet. Onlara birazcık sebze artı haşlanmış yumurta vardı arkadaşlar, kalmış. Üç taneyi parçaladım. Öyle güzel yediler ki. Buğday attım, yemek artı attım. Bize de iki tane yumurta yapmışlar arkadaşlar, bakın. Ne güzel iki tane yumurta, bugün iki tane var. Dün birdi, bugün iki maşallah. Arttırıyorlar. Beş tavuktan inşallah beş tane bekliyoruz yani. Hemen hemen içlerinde üç tanesi, yani bu da girdiyse yumurtaya, şu küçük civcivimiz, üç tanesi şey, genç tavuk. O kırmızı tavuğumuz da, hadi siyah çok daha da ondan yaşlı. Ee, kırmızı tavuk da hemen hemen üçüncü senesi bitiyordur arkadaşlar. Yani yaşlılar ama yumurta yapmaları. Evet, bu belki bu hafta sonu falan bu limonlarımızı toplayacağız artık. Çünkü çiçek vermeye başladılar. Ve içinde kuruyan dallar var. Onun budamı, budamasını ve bakımını yapacağız. Böyle arkadaşlar işte. Neyse günlük bir video atalım dedik. Böyle. Burada. Bakın şurada avokadoya ne şey yapmış. Buraya ekmiştim. Şey. Hmm, neydi onun ismi ya? Bambu. Tutmamış yine. Buraya birkaç tane soğan ektim. Ne çiçeklerim var sahibi ya. Ha, havuçlar vardı. Bakın yemişler tavuklar. Bir şey bırakmıyorlar ya. Turplardan var. Bir şey atmışlar buraya. Çok kötü kokuyor. Yemek şeyi atıyorlar. Kediler yer diye falan atıyorlar ama. Böyle işte arkadaşlar burada da. Böyle. Buradan marul alayım. Tavuklarımıza marul alayım. Yeşillik her şeyi veriyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet kızlar. Mayolarınızı da getirdim bakalım. Tavuklarıma bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tavukları geçen sene aldım. Tabii ya bunlar da şimdi ikinci yaşına girecekler bu sene. Titent mi diyor, titent mi diyorlar, ligorun mi artıkın. O ayarda bir şey. Bu da kırma böyle bir tepeli, e, tepeliyle bir e, loman, loman cinsi var. Onunla herhalde karışık. Öbürkü zaten Ataks. O da köy tavuğuyla bir karışık bir tavuk. Bakın salatalığı ne güzel yiyorlar. Her şey veriyoruz arkadaşlar. Bütün her şeyden yiyorlar. Böyle arkadaşlar. Geziniyorlar. Alanları güzel. Keyifleri yerinde. Biraz güneş olsa belki, yani bazen böyle ayaklarında falan bir tutulma falan oluyor böyle. Kasılma gibi böyle oluyor. Belki o rahatsızlığı bilen varsa yani bize mesaj şey e, yorum yazabilir. Böyle ayakları gerilmiş gibi yapıyor. Şu beyazlardan geçen de oldu. Daha evvelden siyah falan yapıyordu. İşte öyle rahatsızlıkları oluyor. Yani bahçe olursa, böyle alan müsait olursa, böyle olmazsa olmaz yani tavuk. Biraz pisliyorlar, şey yapıyorlar ama o kadar da olacak. Gülü seven dikenine de katlanır arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her güzelliğin bir şeyi var mutlaka. Baksanıza sevilmez mi şu tatlı? Çok kaçıyor ama çok yabani, çok. Çok yabani, çok. Bu hiç kaçmıyor öyle fazla. Beyaz. Kaçıyor. Ha, ayağını sıkıştıracaksın oraya. Şurada bir tane şey var arkadaşlar. Onu alalım da. Kaçtı.
Şöyle, pardon. Şöyle atalım onu şimdi. Taflana ben dibinde dallar vardı, onları aldım. Ona takılıyorlar şimdi. Şurada da şöyle bir mandalinamız var arkadaşlar. Mandalina. Bu çekirdekten arkadaşlar, böyle yetiştirdim onu. Bayağı bir büyüdü. Aşı yapabilsem. Aşı yapamıyoruz işte. Aşıyı bile yapamıyoruz. Böyle. Başka açılardan size bahçeyi göstereyim. Toprak alan işte bu. Buradan ibaret böyle. Şöyle. Böcekleri filanı buluyorlar herhalde. Toprağa eşeliyorlar sürekli. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Kanalımızı bir an önce büyütelim. Allah'a emanet olun.